Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere, yani bugün e, iğne oyasına yeni başlayan arkadaşlar için pırpır nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, düz bir, düzgün bir zürafa nasıl çekilir? Bir önceki videomda e, göstermiştim arkadaşlar. Ee, iğne oyasına yeni başlayacak olan arkadaşlar o videomu izle, izleyerek bakabilirler. Bugün sizlere ikinci dersimiz olarak pırpır nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle ipimi sabitliyorum. İlk yapmış olduğum zürafaya. Bu şekilde. E, zürafa videomda nasıl başlandığını göstermemiştim. Bu şekilde başlıyoruz. Şimdi ilk düğüm attığım zürafanın içerisine pırpırımı iğnem ipimin altında kalacak şekilde tutuyorum. Gördüğünüz gibi. İğneme takmış olduğum ipimi iğnemden bir defa altından dolayarak çekiyorum. Şu elinize tutarak şekil verebilirsiniz. Bir tane daha göstereyim hemen. İğnemi ipimin altından geçiriyorum. Ve iğnemde takılı olan ipi iğnemin altından bir kez dolayarak çekiyorum. Çekerken bir anda çekmeyin. Şu şekilde tutarak, şu parmaklarınızdan destek alarak şimdi üstünü tutarak motifin düğümünüzü sıkılaştırın. Hemen bir tane daha göstereyim. Çekiyoruz. Boyutunu ayarladıktan sonra düğümümüzü sıkılaştırıyoruz. Şu şekilde hemen bir tane daha göstereceğim. Yan tarafa geçelim zürafa yaparak. Siz de e, tülbentlerinizde bu motifi uygularken bu şekilde geçiş yapabilirsiniz. Bir tane daha geçelim yan tarafa. Evet arkadaşlar, şimdi aynı gözlemenin içerisine iğnem ipimin altında kalacak şekilde geçiriyorum. Takılı olan ipimi iğnemin altından bir kez doluyorum sadece. Sonra çekiyorum. Çekerken şu baştaki ipi bırakmıyorum. Siz de bırakmayın. Burada boyutunu ayarladıktan sonra Pırpırınızı tutun, düğümünüzü sıkın. Tam sıkmayın. Şimdi motifi pırpırı tamamen tutarak sıkılaştırın. Hiçbir zaman elinizi bırakmayın. Tekrardan bir tane daha yaparım. İğnemiz ipimin altında kalacak şekilde geçiriyorum. Bu ipimiz her zaman iğnemizin üstünde kalacak. İğnemde takılı olan ipimi iğnemin altından bir kez doluyorum. Çekerken ipimizi sakın bırakmayın. Şu şekilde diğer pırpırımla aynı hizada ayarladıktan sonra pırpırımın ucundan tutarak ipimi hafif bir sıkıyorum. Sıktıktan sonra pırpırımın üstüne tutarak düğümümü tamamen sıkılaştırıyorum. Bir tane daha göstereceğim. İğnemi ipimin altına kalacak şekilde geçirdim. İğnemden takılı olan ipi altından bir defa doluyorum. Çekiyorum. Bir önceki pırpırla aynı hizaya getirdikten sonra pırpırımın uç kısmından tutarak düğümü biraz sıkılaştırıyorum. Sıktıktan sonra pırpırımı tutarak tamamen sıkılaştırıyorum. Şu şekilde devam ediyoruz. Şimdi zürafa yaparak yan tarafa geçelim. Evet arkadaşlar, son bir tane daha göstermek istiyorum. İğnemiz her zaman ipimizin altında kalacak. İğneme takılı olan ipimi iğnemin altından bir kez doluyorum, çekiyorum. Çekerken bu ipi, şu kısmı, pırpır yapacağımız bölümü bırakmayın. Tutarak çekin. Daha sonra pırpırın üstünden tutarak düğümünüzü sıkılaştırın. Bu pırpırı bir tane yapabilirsiniz. İki tane yapabilirsiniz, üç tane yapabilirsiniz. Bazı motiflerde beş, altı, yedi, sekiz, ona kadar devam ediyor. Hep aynı işlemi yapacağız. Yandaki pırpırla aynı hizaya getirdikten sonra şu baş, baş kısmını tutuyoruz. Düğüm attıktan sonra pırpırı tutarak düğümümüzü sıkılaştırıyoruz. Hiçbir zaman bu tutma işlemini bırakmayın. Yoksa direkt düğüm olarak ipiniz büzüşür. Tekrardan iğnem ipimin altında kalacak şekilde geçiriyorum. İğnemden takılı olan ipimi iğnemin altından bir kez dolayarak pırpırımı diğerleriyle hizaladıktan sonra düğümü sıkılaştırıyorum. Tam sıkmıyoruz burada düğümü.
Üstünden tutarak sıkılaştırıyoruz. Eğer pırpırımız daha kısa olursa ya da daha uzun olursa bu sıkmadığımız düğümü tutmadan önce biz sıkmıyoruz ya düğümü. Oradan düğümü hafiften iğnemizin ucuyla e, gevşeterek boyutunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Pırpırımızı bu şekilde yapıyoruz. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videomda sinek kanadını göstermeye çalışacağım inşallah. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.